Tasarım istasyonu. Altı farklı grupla istasyonda kurulabildiği gibi iki farklı grupla, üç farklı grupla sınıf sayısına göre değişebilir. Oynayıcılar bir tasarım oluşturmaya başlıyorlar kendilerine göre. Öğretmenin değiştir komutuyla masalarını değiştiriyorlar. Değiştir. Birbirlerinin yarım bıraktıkları tasarımı kendi yaratıcılıklarına göre şekil vererek değiştiriyorlar. Ya da yenisini tasar- tasarlıyorlar. Değiştir. Burada müzik de kullanılabilir. Müzik başladığında değiştirilir ya da müzik bittiğinde değiştirilir gibi. Bu şekilde hiç tuğla kalmayana kadar oyun devam ediyor ve öğrenciler birbirlerinin yarım bıraktıkları işi tamamlıyorlar.